Türkiye 6 Şubat'ta büyük bir deprem felaketi yaşadı. 50 binden fazla can kaybı var. Deprem sonrası özellikle sosyal medyaya yansıyan komplo teorileri şu soruyu gündeme getirdi. Dışarıdan müdahaleyle deprem olabilir mi? HAARP gerçek mi yoksa sosyal medyadaki videolar psikolojik harp niteliğinde mi? Uzman isimlere sorduk. İzleyelim.
Füzeye benzeyen ışık görüntüleri, sarsıntılar ve yıkım. Sosyal medya bu görüntülerle sarsıldı. Türkiye 6 Şubat'ta 7,7 ve 7,6 büyüklüğünde depremlerle yıkıldı. 11 kent depremden etkilendi. Özellikle Hatay, Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta acı büyüktü. Sonrasında gündeme gelen konu şu: dış etkiyle deprem olur mu?
Türkiye bir başka yerde deprem silahını kullanmasını ister mi? Binlerce insan ölüyor. Bu insanlık dışı bir şey. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil. Zaten kimse de cevap bile vermiyor böyle bir komplo teorisine. Bu çünkü doğru değil yani. Bütün dünya bizim düşmanımız, bizi öldürmeye çalışan silahlar üretiyorlar. Çok komik.
99 depremi hiç unutmam. Ben de görevdeyim, mesaideyim. Orada da benzer bir komplo teorisi üretildi ve ciddi de bir kitle buldu, alıcı buldu.
Aslında HAARP diye bir proje var. HAARP, Türkçe karşılığı Yüksek Frekanslı Etkin Güneşsel Araştırma Programı olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletinde bulunan bilimsel bir proje. Amacı füzeleri havada imha etmek, toprağın altını incelemek, denizaltılarla haberleşmeyi kolaylaştırmak ve büyük bir alandaki tüm haberleşmeyi kesmek. Ama iddialar başka. Bazı uzmanlara göre bu teknoloji aynı zamanda iklimleri değiştirmek, ozon tabakasıyla oynamak, deprem yaratmak, radyasyon yaymayan termonükleer patlamalar yaratmak gibi korkunç güçlere de sahip.
Yılın belli zamanlarında olan kutup ışıkları inceleniyor. Özellikle iyonosferde, iyonosferi yeryüzünden etkileyebilir miyiz gibi bir yaklaşımla bu proje başlatılmış. Yani yüksek frekanslar yollanıyor iyonosfere, amaç o. İyonosferden de düşük frekanslı dalgalar elde edilebilir mi yaklaşımı var. Yani bunu teknolojik olarak kullanmak yerine ama komplo teorilerinde bu projenin iklim değişiminde ya da yapay depremde kullanılabileceği konusunda düşünceler var. Ama dünyaca ünlü bilim insanları deniyor ki bunların böyle bir Yüksek frekanslı radyo sinyali gönderme durumu var ama bu sinyallerin bir deprem oluşturma şeyi maalesef yok.
Peki Türkiye'deki depremler öncesi ortaya çıkan Amerikan gemisi fotoğrafları ne anlatıyor? Depremler sonrası ortaya çıkan iddiaya Türk uzmanlar ne diyor? Yani dış müdahaleyle deprem olur mu? İşin deprem boyutu ayrı. Sıra dışı bir durum mu var? İletişim boyutunda bu mesajların sosyal medyada yer alması kafaları karıştıran etkenlerden.
İçerik üreticisi olabildiği bir alan. Dolayısıyla sosyal medya aracılığıyla aslında bilgi kirliliğinin hızlıca yayıldığı, komplo teorilerinin geniş anlamda yankı bulduğunu söyleyebiliriz, ifade edebiliriz. Tabii ister istemez bu durumun ortaya çıkması insanlarda korku, panik ve endişe oluşturmuştur. Bununla birlikte biliyorsunuz sosyal medya bir numaralı algı yönetimi mekanizmasıdır. Bu noktada değerlendirdiğimizde algı yönetiminin de bu şekilde gerçekleştirildiğini görüyoruz. Çünkü uzmanlara göre, aslında bilim insanlarına göre HAARP bir şekilde deprem yaratmaz, oluşturmaz ama komplo teoristlerinin yaptığı açıklamalara baktığımızda da aslında bunun var olabileceği, özellikle son dönemlerde Türkiye'nin depremle karşı karşıya kalmasının altında yatan en temel etmenin HAARP olduğu yönünde de ciddi iddialar söz konusu. Aslına bakarsanız bu projenin detaylarını irdelediğimizde, değerlendirdiğimizde Üniversitesi ile ortak yürütülen bir proje olduğunu söyleyebiliriz.
Deprem sonrası sürekli sosyal medyada HAARP teknolojisinin gündeme getirilmesi bir iletişim operasyonu olabilir mi? ABD ve diğer büyük güçler bu konuda psikolojik harp mı yapıyor? Soru işaretleri arasında.
Amerika'nın bu depremi suni olarak yarattığı ve insanların, ülkenin işte o toprak kayıplarına sebebiyet verdiği. Şimdi bu habere inansanız şu psikolojiye düşersiniz. Ya Amerika depremleri istediği gibi çıkarabiliyor. Dünyanın hakim gücü, dünyanın tek gücü. Dolayısıyla bizim zaten direnmek için bir gayret göstermemize gerek yok. Teslim olacağız. Şimdi bu bir taktik ve uygulanıyor. İsrail de yapar bu taktiği. Avrupa'da en öne çıkan devletler de bu taktiği çok uygularlar. Şimdi aynı benzer taktiği biz bu yaşadığımız acı olayda hissettik.
Özellikle son dönemlerde deepfake dediğimiz derin sahtenin de bu bilgi kirliliğinin yaratılmasında ciddi bir potansiyel rolünün olduğunu da ifade edebilmek mümkün ki tabii insanlar gördüklerini bir şekilde inanıyorlar ve özellikle sosyal medyada etkileşimi yüksek olan hesaplar ister istemez insanların düşünceleri, fikirleri ve kanaatlerini etkileyebilme, biçimlendirebilme potansiyeline de sahip oluyor. Bu fazla paylaşılan içeriği her zaman doğrudur düşüncesinin hakim olduğunu bizlere gösteriyor. Ancak burada kullanıcıların da çok dikkatli olması gerekiyor. Yani sadece sosyal medyada paylaşılan bir görseli, sosyal medyada paylaşılan bir videoyu, fotoğrafı gerçekmiş gibi paylaşmaları ister istemez o bilgi kirliliğine bir şekilde kol kanat germelerine ve sanki o içeriğin yayılmasına, bir virüs gibi yayılmasına destek olduklarını açık bir şekilde gözler önüne seriyor. O yüzden burada kullanıcıların çok dikkatli olması lazım.
Bilgileri mutlaka sosyal medya dışından, farklı kaynaklardan teyit mukayese etmelerinin son derece önemli olduğu, bu alanda çalışan akademisyenlerin, araştırmacıların konuya yönelik açıklamalarını dikkate almalarının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Önce kullanıcıların kendilerini kontrol altına almaları, teyit ve mukayese mekanizmalarını çalıştırmaları oldukça önemli.
Sosyal medyadaki görüntüler üzerinden algı faaliyeti mi var tartışılıyor. Türkiye iddialara tepkili. AFAD'ın açıklaması net. Vatandaşlarımız sosyal medya başta olmak üzere çeşitli mecralarda kasıtlı ya da kasıtsız olarak paylaşılan asılsız bilgilere itibar etmemeli diyor. Bundan sonraki süreçte iddia komplo teorisi olarak mı kalacak yoksa nasıl bir aydınlığa kavuşacak? Bunu zaman gösterecek.
Vatandaşlarımızın da bu tür komplo teorilerine inanmamaları gerekiyor. Daha bunu şekillendiren, daha zenginleştiren pek çok komplo teorisi var ama bunlara girmeye gerek yok. Bu bir bilgi kirliliğidir. O yüzden biz depremler konusunda gelecekte ve şimdi ne yapmamız gerekiyor? Onlara kanalize olmamız gerekiyor. Bir bahane gibi gösteriliyor. Hiç de tevessül edilmesi doğru değil. Gelecekte de oluyor. Şimdi artçı depremlerde de biliyorsunuz bir yıl sürecek şeyler var. Bizim zaten yapmamız gereken bir ton işimiz varken bir de komplo teorilerle uğraşmanın çok doğru olacağını düşünmüyorum doğrusu. Yapacağımız o kadar işler varken bu kadar saçma sapan komplo teorilerine inanmak bir bahaneden öte bir şey değil.
Şimdi Amerika dengeleri bozduğunu ve Türkiye'nin de bu konudaki tepkinin arttığını görünce geçtiğimiz günlerde bir Amerikan uçak gemisinin Pire Limanı'na yaptığı ziyareti dengelemek için bir gemiyi de Türkiye'ye gönderdi. Yani orada şu mesaj verildi Türkiye'ye. İki müttefikime de eşit mesafedeyim. İşte buraya da bir gemi gönderdim. Size de bir gemi gönderiyorum ve eşit müttefik olarak sizi değerlendiriyorum. İşte o gemi geldi. Gölcük'te bir liman ziyaretinde bulunacaktı. Planlandığı gibi geldi. Liman ziyaretini gerçekleştirdi. Amerikan elçisi Flake usuldendir bu. Yani her ülke her türlü bu gemi ziyaretlerinde ateşesini, elçisini muhakkak bir gönderir. Ülkeyi temsilen. Flake de kendi ülkesine ait gemiyi gitti, ziyaret etti ve gemi daha sonra bu ziyareti tamamlayıp ayrıldı. Şimdi hemen bu gemiye, işte bu gemi geldi. 99'da da bir gemi gelmişti. Bu geminin yapmış olduğu bir takım kirli faaliyetler var ve biz onun üzerine bu depremi yaşadık gibi anlam yüklendi. Ama bunun gerçekten hiç ilgisi ve alakası yok.